Hasan Basri Hazretleri bir gün arkadaşları ile birlikte yürüyorlardı. Karşısına devlet erkanının çocuklarından biri çıktı. Hizmetçileri ve yardımcıları da beraberindeydi. Kendisi de atın üstündeydi. Hasan Basri onu yol ortasında durdurdu ve "Ey emirin oğlu, ben bir cümle satıyorum, alır mısın?" dedi. Emirin oğlu "Kaç dirheme satıyorsun?" diye sorunca Hasan Basri "Bir dirheme sattığım da var, iki dirheme sattığım da var" dedi. Emir'in oğlu "Önce bana bir dirheme sattığın cümleyi söyle" deyince Hasan Basri Hazretleri "Ey emirin oğlu, senin evin var mı?" diye sordu. "Var" dedi Hasan Basri. "O evi sen mi yaptırdın yoksa sana miras mı kaldı?" diye sordu emirin oğlu. "Ben yaptırdım" diye cevap verdi. Hasan Basri "Ne kadar sürede yaptırdın?" diye sordu. Emir'in oğlu "Şu kadar sürede yaptırdım" dedi. Hasan-ı Basri "Neden daha kısa sürede yaptırmadın?" diye sordu. Emir'in oğlu "O binanın taşını taşıyan eşeğe acıdım. Bunun için de kısa zamanda yapamadım" dedi. Bunun üzerine Hasan Basri Hazretleri "Ey emirin oğlu, başkasının eşeğine acıyorsun ama günahların, masiyetin yükünü çeken nefsine acımıyorsun. Hem de günahlar dağlar, tepeler gibi yığılmış iken" dedi. Hasan Basri'nin bu sözü emirin oğluna tesir etti. Hemen atından indi, Hasan-ı Basri'nin elini öptü. "Ya şeyh, 2 dirheme sattığın cümleyi de bana söyle" deyince Hasan-ı Basri "Yolculuğun nereye?" diye sordu. "Arkadaşlarla bir memurluk meselesi için devlet başkanının yanına gidiyorum" diye cevap verdi emirin oğlu. Hasan Basri Hazretleri "Haline bir bak ki onlara mahcup olmamak için değerli elbiseler giymişsin, güzel kokular sürmüşsün. Halbuki onlar da senin gibi bir insan. Yarın peygamberin karşısında salih zatların yanına gittiğin zaman bu kadar çok günahla, isyan kiriyle utanmayacak mısın deyince bu sözler emirin oğlunu daha çok etkiledi. Hemen atını kölesine bağışladı. Bundan sonra Hasan-ı Basri'nin elini tutup tövbe etti. Ölünceye kadar ibadet ve taat işleriyle meşgul oldu.